Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz pırasa tava arkadaşlar. Mısır unuyla yapılıyor. İçinde baharatlar var. Pırasa harika bir lezzet. Soğan seven, pırasa seven kesinlikle bu tarifi çok sever arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için işte tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen ocağın başına, masamızın başına geçelim. Sonra güzelce pişirip afiyetle yiyelim. Haydi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimize geçtik. Şöyle e, pırasalarımızdan şu ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel pırasa tava yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle pırasa tavamızın için böyle soğanlarımızı e, küçük küçük ince ince doğramamız gerekiyor. E, pırasa tavası için. Şöyle küçük küçük pırasalarımızı doğruyoruz. Arkadaşlar bu yemek için e, yarım kilo pırasa aldım. Bir tane havucum, iki tane e, yumurtam var. Bir tane mısır unu, bir su bardağı iki yüz milimlik mısır unum var arkadaşlar. Böyle güzel güzel ince ince doğrayacağız pırasalarımızı. Sonra güzelce bunun e, kasemin içine koyduktan sonra tuzla ovacağız arkadaşlar. E, isterseniz arkadaşlar soğan e, katabilirsiniz ama ben zaten pırasa soğan olduğu için, e, soğan gibi olduğu için tercih etmiyorum ama isterseniz koyabilirsiniz. Çok lezzetli, harika bir pırasa tava oluyor arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğeniyorum. İster kahvaltıya, ister akşama, ister iftara, ister sahura, ne zaman isterse canınız beş çaylarına harika her şekilde de e, yenebiliyor. Çok lezzetli çünkü. Şöyle güzelce doğrayalım. Hepsini bitirdikten sonra ikinci aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Hepsini doğradıktan sonra şöyle güzelce ince ince, bakın arkadaşlar, böyle ince olursa daha rahat güzel pişiyor. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu atacağız. Baharatlarımızı atacağız arkadaşlar. Biraz karabiber, çok yakışıyor karabiber. Şöyle biraz pul biber. Yoğuracağım arkadaşlar. Hani nasıl ıspanaklı börek yaparken tuzla ovuyoruz.
E, bir diriliğini e, gideriyoruz. O şekilde yoğuracağım arkadaşlar şimdi. Sonra yumurtasıyla unumu karıştıracağız. Bu, e, bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi içine e, bazı arkadaşlarımız hani soğan da katabiliyorlar. E, havuç rendeleyebilirsiniz isterseniz. Ama orijinali bu şekilde. Ben orijinaline sadık kalıyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Havuç e, şekerli gibi yapıyor. Hani ben çok tercih etmiyorum açıkçası. Bu şekilde lezzetli oluyor bu tarifimiz. Şimdi böyle güzelce tuzla pişiyor adeta. O şekilde düşünün. Böyle her yerine tuzun değmesi gerekiyor arkadaşlar. Baharatın değmesi gerekiyor. Tuzla karabiber. İsterseniz başka baharatlar atabilirsiniz seviyorsanız. Ama e, bu şekilde yapılıyor. Bakın hemen yumuşadı zaten. Şöyle. Bu aşamada arkadaşlar mısır ununu koyacağım. Yumurtasını koyacağız. Devam edeceğiz. Ben hepsini böyle bir kere de koyduktan sonra tavamıza koyacağız arkadaşlar. Az bir yağla şöyle alt üst pişireceğiz. Kahvaltılık pırasa tarifim var benim kanalımızda arkadaşlar. O da çok lezzetli oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. O da çok lezzetli oluyor. Pırasa çeşitlerimiz kanalımızda mevcut. İstediğinize bakın yapın arkadaşlar. Şöyle iyice özleşsin. Hani çok da mısır unu e, koymayın. Böyle börek gibi olmasın. Çünkü e, içi pişmeyebilir. Böyle hamurumsu olur arkadaşlar. İç kısmı e, çok hoş olmaz. Bu şekilde tarifte hani sadık kalırsanız gerçekten sizinkiler de çok lezzetli olur. Böyle hamur gibi yoğuruyorum ben. Her yeri çok lezzetli bir şekilde pişiyor. Tamamdır. Şöyle biraz daha istiyor. Bir e, su bardağı un aldım mısır unundan. Ekmeklik olur, hiç fark etmez. İnce un veya kalın yani onlardan hiç fark etmiyor. Her ikisini de kullanabiliyoruz. Evet, bir tane gidiyor.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi güzelce tavamıza koyacağız, pişireceğiz. Evet arkadaşlar, ocağımıza tavayı koyduk. Biraz da yağ ekledik içine. Ee, arkadaşlar iyice tavamız ısındı. Isındıktan sonra şöyle hazırladığımız pırasa e, harcımızı içine alıyoruz. Her yerine güzelce gelecek şekilde yayacağız arkadaşlar. Şöyle. E, ben biraz önce havuç da saydım yanlışlıkla. Havuç, havuç koymuyoruz arkadaşlar. Ben onu yemek için almıştım yanıma. Diğer tarafa. Şöyle hemen onu da söylemek istedim. Şöyle güzelce her yerine eşit miktarda şöyle güzelce bastıralım. Güzel bir kalıp olsun. Çok fit oluyor arkadaşlar. Hiç kilo aldırmayan bir tarif. Yani e, söyleyeyim, çok da lezzetli. Fit tarifler genelde çok lezzetli olmuyor. Hak vereceksiniz bana. E, diyet yapan arkadaşlarımız bilir. Şöyle güzelce bu lezzetli bir fit pırasa tava oluyor arkadaşlar. Hemen kapağını e, bırakıyorum üzerine. Şöyle güzelce pişsin arkadaşlar. Hatta şu büyük tava kapağını koyayım. Tam geldi. Kısık ateşte arkadaşlar güzelce altı kızardığı zaman çevireceğiz. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz hemen. Şöyle pırasa tavamızın şöyle kenarlarından o güzel kızarmış. Hemen e, tabak koyup şöyle güzelce çevirelim. Şöyle çevirdikten sonra çok az biraz daha yağ koydum arkadaşlar tavamıza. Şöyle bu yüzü de güzelce pişsin. Ee, arkadaşlar bu şekilde iyice kızarmış olması lazım. Şöyle bastıralım. Kalkmasın hiçbir yer. Şöyle akıllı akıllı pişsinler. Ee, yumurta olduğu için arkadaşlar böyle kızarık görünüyor. Bu şekilde kızarmış olması gerekiyor her yerinin. İçi çiğ kalmasın dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar tekrar kısıyoruz. Diğer yüzü de böyle nar gibi kızarınca tamam olacak. Şöyle hemen bakalım pırasa tavamız. Harika bir koku var mutfakta. Çok lezzetli bir koku var. Şöyle hemen altına bakalım arkadaşlar. Evet, kızarmış. Yeterli kızarmışlığı.
Mis gibi olmuş arkadaşlar. Hemen şöyle altını kapatıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Evet, e, pırasa tavamızı aldım şöyle güzelce servis tabağımıza. Size yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar kesinlikle yanık değil. E, hani yumurtayla yaptığımız için bu şekilde kızarmazsa içi çiğ kalır arkadaşlar. Hani e, sizler de yaptığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Böyle çok lezzetli, güzel bir e, pırasa tava oldu arkadaşlar. Çok sıcak e, tutamıyorum. Şöyle iki elimle tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Ee, çok kıymetli biliyorsunuz yorumlarınız. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. İstediğiniz tarifleri e, yorumlarda belirtiyorsunuz. Özelden de yazdı, yazıyorsunuz. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Aynı gün olamasa bile e, diğer günlerde, ertesi günlerde cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlginize, alakanız için, destekleriniz için arkadaşlar e, teşekkür ediyorum. Bugünkü tarifimiz pırasa tavaydı arkadaşlar. Yumurtalı, mısır unlu yaptık. E, sizler de yapın, sizler de deneyin arkadaşlar. Böyle değişik değişik tarifler mutlaka deneyin. Beğenmezseniz yapmazsınız ama genelde beğeniliyor arkadaşlar tariflerim. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.